Türkiye'nin yeni ekonomi kadrosu fon yöneticilerini cezbediyor. Yaklaşık bir milyar dolarlık hisse senedi satın alındığına dikkat çekilerek Türkiye yabancı yatırımcı türleri için çekici hale geldi denildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeni hükümet döneminde ekonomi kadrosunda önemli değişikliklere imza atıldı. Hazine ve Maliye Bakanlığı'na uluslararası piyasalar tarafından saygın bir isim şeklinde nitelendirilen Mehmet Şimşek atanırken, Merkez Bankası Başkanlığı görevine A B D'de müthiş Türk kızı olarak bilinen Hafize Gaye Erkan getirildi. Özellikle üst düzey kademelerde yapılan bu görevlendirmeler uluslararası piyasalara Türkiye yatırım konusunda net mesajlar gönderdi. İngiltere merkezli Financial Times gazetesi yeni ekonomi kurmaylarının attığı adımlar sonrası Türk ekonomisindeki gidişata ilişkin tabloyu paylaştı. Yabancı yatırımcılar seçimin ardından Türkiye borsasına akın ediyor başlıklı haberde, yurt dışı alıcıların Erdoğan'ın ekonomi ekibini yeniden kurmasının ardından yaklaşık bir milyar dolarlık hisse senedi aldığı belirtildi. Haberde Haziran ayında atanan Şimşek ve Erkan, Türkiye'yi rasyonel bir yola sokma sözü verdi. Türkiye en azından bazı yabancı yatırımcı türleri için çekici olmaya başladı değerlendirmesi yapıldı. Merkez Bankası'nın para politikasındaki belirsizliğin ortadan kalkmasıyla Türkiye piyasalarına yabancı ilgisinin arttığı da not edildi.